Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır video çekemiyordum. Eğitim videolarımıza tekrar başlamak istedim. Şu anda sizler için bu grafikte CCI göstergesini yardımcı olarak kullanarak, aslında gösterge kullanmamıza gerek yok fakat şimdi göstereceğim Price Action dersinde CCI göstergesinden çok güzel bir şekilde yararlanacağız. Aynı zamanda da zaten buradaki yapacağımız teknik analiz çalışması bütün pariteler için de geçerli olacak bir tekniktir. Şimdi arkadaşlar bakın çok güzel bir örnek hazırladım sizler için. Aşağı tarafta gördüğünüz gibi CCI göstergesini görüyorsunuz. CCI göstergesinin şuradaki 120 çizgisinin en alttaki 120 çizgisinin altına sarktığını görüyoruz ve buradan tekrar yukarıya döndüğünü fark edebilirsiniz. 120 çizgisinin üstüne çıkıyor ve dikkat ederseniz burada da zaten fiyat da yukarıya doğru hareketine başlamış durumda. Şimdi fiyat buradan geldikten sonra üstteki artı 120 çizgisinin, bu arada hatırlatayım, aşağıdaki CCI göstergesinde aşağıdaki çizgi eksi 120, üst taraftaki artı 120 bölgesi. Bu sefer de artı 120'nin üstüne doğru çıktığını ve aşırı alım bölgesine doğru girip orada gördüğünüz gibi dalgalar oluşturduğunu görüyorsunuz ve fiyat hala alım yönünde yukarı doğru ilerliyor. Şimdi arkadaşlar trendin ne zaman, dolar endeksinin ne zaman aşağıya döneceğini nasıl bulabiliriz ve endekse göre nasıl örneğin forex piyasalarında işleme girilebilir, nereler en iyi giriş noktalarıdır, bunu göreceğiz. Bakın arkadaşlar, şimdi CCI göstergesini şöyle biraz büyütelim. Eksi 120'nin buradaki son dip seviyeden itibaren ve mümkün olan diplerden en makul gördüğümüz, bakın şuradaki dip seviye çok makul görünüyor. Buradaki dip seviyeye doğru değdirerek trend çizgimizi yukarıya doğru çizgimizi çektik. Trend çizgimizi şimdi bu şekilde sabitliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada CCI göstergesinin yükselmeye başladıktan sonra trend çizgimizden uzaklaşıyor, tekrar yakınlaşıyor. İlla ki hepsine değmek zorunda değil. Trend çizgimiz çektiğimiz zaman, bakın trend çizgimizi çektiğimiz zaman buradaki trend çizgisinin şurada görmüş olduğunuz dip seviyeye göre en makul değeceği nokta şurası. Burası olduğu için buraya teğet bir şekilde geçiyoruz ve yukarıya doğru götürüyoruz trend çizgimizi. Haliyle buradan bakın gördüğünüz gibi trend çizgimize yaklaşan, iyice yaklaşan ve yapışan bir trend oluşuyor. CNN, CCI çizgisi trendi oluşuyor ve buradan itibaren çizgimizi aşağı yönlü kırıyor. Şimdi CCI göstergesi bize burada neyi anlatıyor?
Yükseliş çok agresif bir yükseliş olduktan sonra yavaşlamaya başlayan momentum buradan itibaren artık yükselen trendin yorulmaya başladığını, hatta yükselen trendin artık kırılmaya yüz tuttuğunu ve buradan itibaren bu lider bir gösterge olduğu için fiyatın da artık yavaş yavaş aşağıya doğru dönme zamanının geldiğini gösteriyor. Şimdi bunu aşağıya tekrar gönderelim. Alt tarafta zaten arkadaşlar görüyorsunuz göstergemizi. Şimdi fiyata geliyoruz. Fiyatın da hemen altından itibaren, şu bölgeden itibaren çizgimizi çekiyoruz. Bakın arkadaşlar, illaki CCI çizgisiyle birebir tutması zorunlu değil. Evet, bunu da buraya sabitleyelim. Bakın fiyat ise burada yavaş yavaş yükseldikten sonra şurada bir dip seviye, şurada bir dip seviye daha. Ama tabii ki bu dip seviyeler yükselen dip seviyeler. Lütfen dikkat edin. Hatta onları şöyle bile sadece bir kılavuz olması açısından çizebilirim. Bakın şöyle, şu şekilde. Bakın bu şekilde dalgalarla fiyat yükselmiş. Evet, bu kılavuzumuz olsun. Şimdi gördüğümüz gibi fiyatın böyle yükseldiğini görüyoruz. CCI çizgisi gördüğünüz gibi biraz daha agresif şekilde yükseliyordu. Fakat CCI çizgisi şurada kırıldı. Ama fiyat burada kırıldı mı? Hayır, fiyat burada tam tersine yukarı doğru gidiyor. Haliyle burada arkadaşlar, şurada yatay gitmeye başlayan trendin bize yorulduğunu gösteren CCI göstergesiyle fiyat burada bir uyumsuzluk yapıyor. Fiyat yukarı doğru gidiyor fakat CCI çizgisi hemen hemen paralel gidiyor. Burada şu bölgede bir manipülatif bir hareket olduğunu düşünebiliriz. Orayı şöylece çizeyim ben size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bu bölgede manipülatif bir hareket olduğundan bahsedebiliriz. Artık fiyatın aşağıya doğru dönmesi için ilk sinyal diyebiliriz buna. Şimdi fiyatı, daha doğrusu fiyat diyorum, endeksi aşağıya doğru devam ettirelim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyat da artık yatay gitmeye başladı. Dikkat ediyor musunuz? Yatay gitmeye başladı. Şuradaki şu çizgileri, şunları bir sileyim ben. Evet. Artık fiyat da yatay gitmeye başladı. Demek ki CCI çizgimiz zaten kırıldıktan sonra yavaş yavaş aşağıya salınmaya başladı. Hatta şurada artı 120 çizgisinin de altına sarktı. Fakat buradaki fiyatın altına çizmiş olduğumuz trend çizgisi hala devam ediyor. Şimdi burada en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar adil fiyat boşluğudur. Adil fiyat boşluğuna uluslararası anlamda Fair Value Gap adı verilir ve bütün profesyonel traderlar Fair Value Gap'i bir kendilerine hedef veya fiyatın başlangıç işleme giriş noktaları olarak kullanırlar.
Şimdi bu ne demektir? Ben şimdi size arkadaşlar bunu göstereceğim. Bakın şöyle görüntüyü yaklaştırayım. Arkadaşlar bakın burada birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü ard arda gelen benim grafiğimde gri olarak yapmış olduğum, sizin yeşil de olabilir, beyaz da olabilir. Yükseliş mumları var ama bakın bir seri şeklinde yükseliyor ve arada hiçbir düzeltme yapmıyor. Bakın arkadaşlar bu bölgedeki şuradaki aralıksız yükseliş, hatta şurada da 3 tane gördüğünüz gibi 3 tane ard arda yükselen mum var. Bu piyasadaki tahtanın emir boşluklarıyla birlikte fiyatın aslında yükselmemesi gerekli olduğu şekilde dengesiz bir şekilde yükselmesini gösteriyor. Bunun tabii ki tersi de olabilir. Yani 3 mum, 3 siyah mum veya sizde kırmızı mum olabilir. 3 kırmızı mum, 4 kırmızı mum, bazen 5, 6, 7 mum bir anda aşağıya doğru çökebilir veya bir anda yukarıya doğru çıkabilir. Şimdi bakın arkadaşlar şurası ve şurası dengesiz bölgedir. Buna imbalans bölgeler denir. Piyasadaki dengesizliği işaret eder. Bu bölgeler imbalans bölgelerdir. Şimdi o bölgeleri nasıl işaretleyeceğimizi göstereyim. Bir önceki, yani şuradaki seriden, şuradaki yükselen seriden bir önceki düşen mumun en üst seviyesine bir işaret koyuyoruz. Daha sonra bir sonra gelen siyah mumun ya da sizde kırmızı olabilir, siyah mumun da en düşük seviyesine bir işaret koyuyoruz. Haliyle ben bunu dikdörtgen şeklinde buradaki dengesiz bölgeyi işaretledim. Onun da adını hazır bir şekilde bende zaten var. Imbalance olarak yazıyorum. Bakın arkadaşlar buradaki yeşil bölge, şuradaki yeşil bölge imbalance, yani dengesiz bölgedir. Fiyatın aslında bir emir tahtasındaki boşluk sebebiyle ani yukarı atmasından kaynaklanan bir durumdur. Piyasa hiçbir zaman boşluklu yükselmeyi veya boşluklu şekilde düşmeyi sevmez ve bir süre sonra, kısa veya uzun bir zaman sonrasında bu boşlukları %90 olasılıkla doldurur. Haliyle burada ne demek istiyorum arkadaşlar? Fiyat er veya geç şuradaki gördüğünüz şuradaki boşluk bölgesine bir şekilde gelecektir demektir bu bizim için. Daha sonrasında da bildiğiniz gibi bir üstte de bir boşluk vardır. Orayı da işaretleyelim. Orayı nasıl işaretliyoruz? Bakın. Şurada 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ard arda gelen gri, açık renkli bullish mum var. Mum çubuğu var. Haliyle bir önceki siyah mumun, bunun doji olması, pin bar olması falan hiç önemi yok. Sadece siyah olsun yeter. Ya da dediğim gibi sizdeki düşen mum kırmızı ise kırmızı. Buradaki mum çubuğunun en üst seviyesiyle bir sonraki düşen mum çubuğunun en alt seviyesine dikdörtgenimizi koyduk. Hemen bunun ismini de imbalance olarak işaretleyelim. Evet, bunu da işaretledik ve sabitledik.
Tamam, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şöyle biraz grafiğimizi uzaklaştırdığımız zaman ne görüyorsunuz? Bir tane burada aşağıda, bir tane de onun üstünde balans, imbalance bölge var. Yani dengesiz bölge. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi bu şekilde şu çizgileri de kaldırdıktan sonra evet arkadaşlar bu şekilde trade yapılabilir. Nasıl trade yapılabilir? Yine en üst taraftaki, çünkü CCI göstergemiz biliyorsunuz burada artık bize trend kırılıyor, aşağı yönlü kırılıyor demişti zaten. Şimdi biz burada en üst bölgede CCI göstergesini kırdığından daha sonra gelen mum çubuklarında, yani şuralarda. Çünkü CCI göstergesi nerede kırdı? Arkadaşlar aşağı yönlü kırdı. Orayı da bir işaretleyelim. Şöyle mesela neyle işaretleyelim? Burada bir dikey çizgimiz olmalı. Evet. Bakın arkadaşlar. Şu mum çubuğunda bunu biraz kalınlaştırayım. Evet bakın. Şu dikey çizmiş olduğum hatta CCI çizgisi yükselen trendi aşağı yönlü kırmıştı. O da şuradaki muma denk geliyor. Şuradaki mum çubuğuna denk geliyor. Bu bardan sonra arkadaşlar sürekli olarak yükseliyor ve biz ne arıyoruz? Artık bir örneğin yutan mum çubuğu. Bakın şuradaki siyah mum çubuğu bir önceki yükselen mum çubuğunu gövdesiyle birlikte içine almış ve yutan mum çubuğu formasyonu şurada oluşmuş durumda. Bu mum çubuğu aslında çok ideal bir şekilde short pozisyon için girmeye ideal bir mum çubuğudur ve ben işlemlerimde şunu kullanırım. Yani ne yaparım arkadaşlar? Size şöyle göstereyim. Örnek veriyorum şu anda tabii ki. Bakın bu mum çubuğunun kapanışından hemen ikisinin üstüne stopumu şuraya koyarım. Buradan da en alttaki balansı bozuk olan, yani balanssız, imbalans bölgeye doğru hedefimi alırım. Bakın bu şekilde. Çünkü neden? Zaten bu iki bölgenin de, iki yeşil bölgenin de doldurulacağını düşünüyoruz ve bunlar benim hedef bölgelerim olacak. Diyeceksiniz ki şimdi bu işi birazcık çalışmış olan kişiler aslında bilirler. İşte trendin tersine işleme girilmez ya da fiyatın altındaki trend çizgisi kırılmadı gibi gibi birçok tez üretilebilir. Bunların haklılık payı olduğu gibi yanlış olan yönleri de var arkadaşlar. Bu benim size göstermiş olduğum reversal trade denen dönüş trendidir. Yani geriye dönüşleri bularak trendin geriye döneceği yerleri çok iyi tespit ederek oradan itibaren mümkün olan en efektif yerden işleme girerek en düşük risk, en yüksek olabilecek en yüksek ödül oranını yakalamaktır. Haliyle şimdi gördüğünüz gibi bakın burada CCI göstergesi ne kılavuzumuzdu. Yükseldi, yükseldi. Sonra burada kırıldı.
Demek ki trend CCI, RSI gibi, MACD gibi göstergeler biliyorsunuz lider göstergeler olduğu için tabii ki göreceli olarak hiçbir zaman %100 kesinlik olamaz. Burada bize bir artık dönüş olacağını gösterdi. Evet, fiyatın altındaki trend çizgimiz devam ediyor. Fakat ben buradaki trendin altındaki trend çizgisini çok kale almıyorum. Neden? Çünkü benim için buradaki CCI göstergesinin kırılımı yeter. Ne arıyorum? Yukarıda bir yutan mum formasyonu ya çift tepe formasyonu ya da üçlü tepe formasyonu gibi gibi birçok formasyon oluşabilir. Yani artık dönüşle alakalı omuz baş omuz, işte fincan kulp formasyonu gibi birçok dönüş formasyonu arıyorum. Haliyle şurada çok güzel bir şekilde, çok net bir şekilde yutan mum formasyonu zaten görüyorum. Şu iki çubuk bana gördüğünüz gibi bunu veriyor. Haliyle ben buradaki mum çubuğunu, siyah mum çubuğunu kapanışıyla işleme giriyorum. İşleme girdiğim zaman hemen izleyelim bakalım ne olacak. Bakalım fiyat aşağıya doğru, evet, geliyor zaten. Hemen bakın şurada şu anda şunu da birazcık uzatalım. Bakın trend çizgimizi çok düzgün bir şekilde uzatalım. Bakın kırıldı, gördünüz mü? Bakın burada kırıldı. Artık fiyatın altındaki trend çizgimiz de kırıldı. Tamam, devam edelim. Bakın imbalans bölgeye ilkini zaten doldurdu. Bakın buradaki imbalans bölge şurada tamamıyla dolmuş oldu. Artık bu bölgeyi iptal edebiliriz. Çünkü bu bölge doldu. Benim hedefim neydi? Şu bölgenin de dibi. Yani bayağı bildiğiniz tabiri caizse dibini kazıyacağım karın. Bakıyoruz. Fiyat o bölgeye de giriyor. Biraz sekti ve evet, gördüğünüz gibi bakın bölgeyi doldurdu. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte tekniği kullandığınız zaman bakın 1'e 1'e 3 oranında risk ödül oranı, gördüğünüz gibi mükemmel bir trade arkadaşlar. Hatta ben size şimdi şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şimdi aklıma geldi. Bakalım bu trendin altında daha da diplerde imbalans bölgeler var mı? Bakın şurada bir fair value gap, yani adil değer boşluğu görüyorum. Tamam, onu da bir işaretleyelim bakalım. Ne yapıyorduk? Şuradaki mum çubuğunun en üst seviyesinden bir sonraki mum çubuğu o kadar dar bir alan ki şöyle bir imbalans bölge olsun. Hiç fark etmez bizim için. Tamam, zayıf bir dengesiz bölge. Oraya da imbalans diye ismini yazdık. Şimdi bakalım, şöyle bakalım. Daraltayım ben grafiği. Bakalım fiyat burayı da dolduracak mı? Çünkü sonuçta dar da olsa, dar bir bölgede olsa burada bir emir tahtasında boşluk var arkadaşlar. Buraların emirle dolması lazım. Market söylediğim gibi bunu sevmez. Şimdi Bakalım fiyat akışını yerleştirelim. Biz zaten karımızı cebimize koyduk. Artık ne olursa olsun sadece bakıyoruz. Tabii şuradaki imbalance bölgeye de alıyoruz. Orayı biz zaten hedef olarak kullandık ve orada başardık. Bakalım şimdi fiyat aşağıya gelecek mi? Oradaki dar bir bölgeye gelecek mi? Aşağıdan da takip ederseniz, şuradaki ayları günleri takip ederseniz şu anda 4 saatlik zaman aralığında olduğum için bu orta vadeli bir trade diyebiliriz. Ve tabii şu anda 1-2 ay geçmiş durumda. Bakın fiyat oraya doğru geliyor. Mıknatıs gibi çekiyor, görüyor musunuz fiyatı? Çünkü orada bir boşluk var arkadaşlar. Adil değer boşluğu var. Fiyat hala oraya gelecek gelecek bir türlü gelemiyor. Bakalım izleyelim. Sürekli olarak oralarda bir yatay bir seyir izliyor. Ve evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Bunu da şu anda yayında aklıma geldi yapmak. Hani bu örneğe şimdi yayında ekledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki bölgeyi de doldurduğu gibi aşağıya doğru tekrar salınıyor. Bu arada bu akış, bunlar buradaki akışlar devam ederken bunların arasında fair value gap dediğimiz adil değer boşlukları olmadı mı? Mutlaka olmuştur. Ve mutlaka fiyat tekrar onlara doğru, yani mutlaka demeyeyim, bu yanlış oldu. %90, %95 oranında hemen hemen kesine yakın bir şekilde bu bölgelere de tekrar uğrayarak oradaki emir tahtasındaki boşlukları dolduracaktır. Bakın hemen şöyle büyüteyim. Şimdilik bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.